Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam peygamber olarak gönderilince, kendisine vahiy gelmeye başlayınca Peygamberimize dağ konuştu, taş konuştu, ağaç konuştu, selam veriyorlardı. Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki, Peygamberimizle beraber bidayeti vahiyde, vahyin ilk geldiği zamanlarda özellikle o zaman daha yoğun olurmuş. Peygamberimizle beraber Mekke çevresinde gittiğimiz zaman nevahi Mekke'de, Mekke'nin dolaylarında karşılaştığımız ağaçlar Peygamberimize selam verirdi. Esselamu aleyke ya Resulallah. Taşlar vesaire canlı cansız bazı varlıklar selam verirlerdi, tanırlardı. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah derlerdi diyor. Veya Esselamu aleyke ya Resulallah diye Peygamberimize selam verirlermiş. Yani Peygamberimizin peygamberliğini adeta hem tasdik ediyorlar hem ona moral vermiş oluyorlar. Tabi onları konuşturan Allah Celle Celaluhu. Peygamberimizin 1000'den fazla mucizesi var. Bazı tekrarlarıyla birlikte çok daha fazla sayı da var da aynı cinsten mesela çok sayı da var böyle. Bunlardan bugün konu edineceğimiz geyikle alakalı olan mucize. Çünkü o aşure günü olmuş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı önce şu cümleyi söyleyelim. Kitaplarda şöyle geçiyor. وَاَنْتَقَ اللّٰهُ لَهُ الضَّبَّ وَالظَّبْيَ وَالذِّئْبَ وَالْجِزْعَ وَالذِّرَعَ وَالْجَمَلَ وَالْحَجَرَ وَالشَّجَرَ وَالْجَمَلَ وَالْجَبَلَ وَالْحَجَرَ وَالشَّجَرَ. Allah Celle Celaluhu o alemlere rahmet olan yüce Nebisi hürmetine keleri konuşturdu. Keler yani kertenkele. Biz kertenkele deriz ya. Dab. Zab'yi konuşturdu. Geyiği. Şimdiki anlatacağımız kıssa da zaten geyik kıssası. Geyik Peygamber Efendimizle konuştu. Yardım istedi Peygamberimizden aleyhissalatü vesselam. Ve zib, kurt konuştu. Kurt kıssası. Başka cid, yani kütük konuştu. Kuru kütük konuştu. Peygamberimizin mescidinde bulunan ve hutbe irade ederken elini koyup dayanıp konuştuğu, daha sonra minber yapılınca azileri konuldu. Onun inlemesi meşhurdur yani. Başka Peygamber Efendimiz'e zira yani keçinin kolu konuştu. Bir Yahudi kadın bir ziyafet çekmişti ama derdi Peygamberimizi ve ashabını zehirlemekti.
Tabi Allah Celle Celaluhu tam yiyecekleri sırada Peygamber Efendimiz'e keçinin kolunu, o kebap olan keçinin kolunu konuşturdu. Vel cemel, deve konuştu. Vel cebel, dağ konuştu. Vel hacer, taş konuştu. Ve şecer, ağaç konuştu. Bunlardan birkaçını söyleyelim inşallah. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aşure gününde bir yerden geçerken bir ses duydu. Ya Resulallah, Ya Resulallah, bana yardımcı olabilir misin? Peygamberimiz Aleyhisselam sesin geldiği tarafa doğru baktı. Baktı ki bir geyik bir evin önünde, kenarında, duvarın kenarında bağlanmış. Peygamberimiz ona doğru yaklaştı. Buyur, ne istiyorsun dedi. Peygamber Efendimiz'i selamladıktan sonra dedi ki ya Resulallah, ben tuzağa düştüm. Şu dedi tuzağın sahibidir. Adamı gösteriyor uzakta, evin kenarında oturan veya ayakta duran adamı gösteriyor. Diyor ki bu adam bir tuzak hazırlamıştı. O tuzağa düştüm. Beni avladı. Aldı getirdi buraya bağladı. Ne yapacak bana onu da bilmiyorum. Fakat onu düşünmüyorum. Derdim o değil. Nedir derdim? Benim bir yavrum var. O yavrum aç. Onu emzirmek için eve doğru gidiyordum, yuvama doğru gidiyordum. Bu beni avlayan adama, aşure hürmetine beni bir saatliğine bırakmasını söylesen de, söz veriyorum yavrumu emzirip de gelsem, teslim olacağım, geleceğim ama yavrum çok aç. Aşure hürmetine aracılık yap, şefaat et ya Resulallah. Tabi bunu duyuyor adam. Orada adam duyuyor. Gözleri fal taşı gibi açılmış. Peygamberimiz Aleyhisselam dedi ki sen bunu avlamışsın öyle mi? Evet avladım dedi ya Muhammed. Bak dedi, dediğini de duydun. Yavrusunu emzirip gelse bir saatliğine müsaade eder misin benim hatırıma? Adam müşrik. Mümin değil yani. Müşrik o güne kadar, o zamana kadar. Tabi dayanılacak bir manzara değil. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü deyiverdi. Adam hıçkırıklar içerisinde gözyaşlarıyla kelime-i şehadet getirdi, Müslüman oldu. Dedi ki ya Resulallah, bir hayvan seni tanıyor, ben tanıyamamışım. Bir hayvan Aşura'nın hürmetini biliyor, Aşure hürmetine beni bir saatliğine bıraksın diyor. Ben Aşure'nin hürmetini de tanıyamamışım.
Ben diyor Müslüman oldum ve bunu sana bağışlıyorum geyiği. Ne yaparsan sen bilirsin. Peygamberimiz de diyor ki madem bana bağışladın, öyleyse ben de onu salıveriyorum. Geyik sevinçle gider. Bu bir mucizedir. Allah isterse her şeyi konuşturur. Onun için bu aşure bereketinden bahsettik ya. Hem aşurenin bereketi hem de bazen Allah Celle Celaluhu bir insanda hayır görürse onu bir şeyi vesile ederek hidayeti nasip ediyor, hidayete erdiriyor. Ha, nice insanlar da var ki Peygamberimizin en büyük mucizelerini görmüşler. Ebu Cehil gibi mesela. Hadi oradan demişler, sihirdir deyip gitmişler. Böyleleri de var. İşte demin وَاَنْتَقَ اللّٰهُ dabbe diye başlayan cümlede Hacer de geçiyor değil mi? Allah taşı da konuşturdu onun hürmetine. Birkaç misal de vermiş olalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına bir gün Ebu Cehil geldi. Avucuna bir şeyler almış. Ne olduğunu kimse bilmiyor tabi. Peygamberimize doğru avuçlarını uzattı. Kapalı yumruk yapmış. Ya Muhammed, bil bakalım benim avucumun içinde ne var? Peygamberimiz Aleyhisselam dedi ki, Fesubhanallah, ben ne bileyim, ben kahin miyim de bana soruyorsun? Dedi ki, eğer bilirsen imana geleceğim, sana tabi olacağım. Peygamberimize o anda Allah bildirdi. Dedi ki Allah şu anda bana bildirdi. Sen sorduğunda bilmiyordum ama şu anda Allah bana bildirdi. Senin avucunda dedi çakıl taşları var. O avucunun içindeki çakıl taşları bile dedi beni tanır. Sen tanımıyorsun ama onlar tanır. Sen şehadet etmiyorsun ama onlar şehadet eder dedi. Elleri titreyerek böyle Ebu Cehil açtı avucunu. Taşlar elinde, eller böyle titriyor. Şaşırmış, paniklemiş. Açtıktan sonra avucunu, avucundaki taşlar Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Şehadet getirmeye başlayınca taşları hiddetle ve hışımla attı, saçtı oraya taşları ve giderken de diyordu ki beni de büyüledi, beni de büyüledi. Taşları konuştu zannediyorum, beni de büyüledi. Yani nasipsizliğe bak. Daha doğrusu kendisini nasipsiz eden insanın kendisi. Rahmeti tepiyor. Hani derler ya, güneşe karşı gözünü kapatan kendisine gece yapar. Güneşli havada sen gözünü kapattın diye güneş yok olmuyor ki.
Gün ışığı her tarafta varken, her tarafa hakimken sen kapattın, kendine gece yaptın, karanlıklar içerisinde kaldın. Herkes de karanlık içinde değil ki. Allah bizi karanlığa kendisini mahkum edenlerden eylemesin. İşte bu taş konuştu. Peygamberimizin geçtiği yerlerde bazen taşlar Esselamu aleyke ya Resulallah derdi. Ağaçlar Peygamberimize reverans yapardı. Eğilirdi böyle, secde eder gibi adeta. Hürmet böyle eğilmesi. Esselamu aleyke ya Resulallah. Peygamberimiz bazen mucize gösterdiği olurdu. Derdi ki falanca ağacı ben çağıracak olsam gelirse iman edecek misin? Evet derdi. Peygamberimiz çağırırdı. Gel derdi Allah'ın izniyle. Ağaç yerinden sökülür ve gelir Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam selam verir ya da kelime-i şehadet getirir. Sonra haydi aynen olduğun yere geri git derdi, geri giderdi. Ve bunu seyreden niceleri imana gelirdi. Nasipliyse tabi, nasipsizse nedir? Sihir der, geçer gider. Hazreti Enes ile Hazreti Ebu Zer. İkisi de rivayet ediyorlar radıyallahu anhuma. Peygamber Efendimizle bir yerde oturuyorduk. Birkaç kişi. Peygamberimiz vardı. Ebu Bekir, Ömer, Osman vardı. İkimiz vardık radıyallahu anhum. Peygamberimiz diyor avucuna bir takım taşlar aldı. Bir avuç taş, çakıl yerden aldı. Taşlar diyor zikretmeye başladı. Titreşerek zikrediyorlar. Sonra diyor yere bıraktı, zikretmeyi kestiler. Aslında ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih velakin la tefkahuna tesbihahum. Her şey kendi lisanı haliyle, kendine mahsus bir dil ile Allah'ı zikreder diyor Kur'an-ı Kerim. Siz onu anlamasanız dahi kendine mahsus bir lisan ile zikreder her şey. Bütün zerreler, partiküller. Ama cehri zikir, herkesin anlayacağı şekilde zikir ise işte Peygamberimizin avucunu aldığı zaman oldu. Gerçekleşti. Yere koydu, durdu zikri. Sonra Peygamberimiz aldı, Ebu Bekir'in eline koydu. Ebu Bekir'in elinde de diyor aynı şekilde zikretmeye başladı taşlar. Sonra Ebu Bekir yere koydu. Yine taşlar sustu. Peygamberimiz aldı Ömer'in avucuna koydu. Yine taşlar zikretmeye başladı. Taşları yine yere koyunca sustular. Aldı Osman'ın avucuna koydu diyor. Hazreti Osman'ın da avucunda taşlar zikretmeye başladı. Yine yere bırakınca sustular. Sonra diyor Peygamberimiz aldı, bizim elimize verdi diyor.
Ebu Zer radıyallahu anh ve Enes radıyallahu anh, Allah hepsinden razı olsun, sustular diyor. Bizim elimizde öyle olmadı diyor. Peygamberimiz ve halifeleri, Hulefai Raşidin, Hazreti Ali orada yokmuş da Hazreti Ali de tabii aynı şekilde orada olsaydı onun da ellerinde zikredeceğine kaniyiz tabii ki. Dolayısıyla yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eline aldığı zaman taşlar zikrediyor. Ağaç konuşuyor, dile geliyor. Kurt konuşuyor, deve konuşuyor. Mesela deve hikayesini anlatalım. Peygamberim büyük bir kargaşa gördü. Ne oluyor diye sorduğunda dediler ki ya Resulallah, şu bağın sahiplerinin bir devesi vahşileşti, azgınlaştı. Kimseyi yanına yaklaştırmıyor. Korkuyoruz yanına gitmeye de. Peygamberimiz dedi ki siz kenara çekilin, bana bırakın. Dediler ya Resulallah sana zarar vermez. Yok dedi. O Allah'ın izniyle beni tanır, bana zarar vermez. Peygamberimiz o azgınlaşan vahşi devenin yanına gitti. Deve birden uysallaştı ve Peygamberimizin önüne doğru eğilip ayaklarına böyle kapandı. Secde eder gibi hürmeten ayaklarına kapandı. Ve gözyaşları içerisinde Peygamberimize şikayet etti. Bir şeyler söyledi ama onun başkaları duymadı. Bu kez Peygamberimiz dedi ki sahipleri benim yanıma gelsin. Geldiler. Bu deve sizden şikayetçi. Ne diyor biliyor musunuz? Ne diyor ya Resulallah? Beni uzun yıllar çalıştırdılar. Bana çok yük yüklediler. Tabi eziyet etmemek lazım. Hayvanların da hakları var. Aşırı yük yüklediler, çok çalıştırdılar. Yetmedi. Şimdi de diyor kesmeye karar verdiler. Benim de canıma tak etti. Ondan dolayı azgınlaştım. Doğru mu dedi Peygamberimiz? Böyle mi? Aynen öyle ya Resulallah. Dedi ki bana bağışlayın, bırakın bunu kesmeyin. Dediler canını sana bağışlıyoruz, kesmiyoruz ya Resulallah. İşte bakın ne diyordu? Ve entekallahu lehu dabbe. Dab konuştu, keler konuştu. Onu sonra söyleyeceğiz dedik. Ve zabiye, zabi geyik, geyik konuştu. Peygamberimizin mucizelerindendir. Ve zabiye ve zibe, kurt konuştu. Bir de kurttan bahsedelim. Peygamberimiz yeni peygamberlikle müşerref olduğu zaman o sıralardaydı. Mekke'nin civarındaki dağlarda bir yerde bir kurt adamın koyunlarından birini kapmış. Keçi ya da koyunlarından birini kapmış. Adam da değneğiyle kurda vurarak onu kurtarmış. Kurt dile geliyor. Diyor ki benim rızkımı aldın. Rızkımı elimden aldın. O da diyor ki ya acayip bir şey diyor. Hiç kurt konuşur mu?
O da diyor ki acayip olan asıl senin işin ki diyor. Sen yanı başında bir peygamber gelmiş, alemlere rahmet olarak gönderilmiş. Sen onun nurunu hala göremedin, hissedemedin. Onun üzerine adam diyor ki hayretler içerisinde kalıyor tabii bu mucize karşısında. Peki diyor gidip ben Muhammed'e tabi olacağım. Ama benim sürüme kim bakacak? Kurt diyor ki söz, kimseyi yaklaştırmam, ben çobanlık edeceğim. Senin sürüne bakacağım. Koyunları bıraktı, gitti. Peygamberimizi buldu, kelime-i şehadetle Müslüman oldu. Döndü tekrar sürülerinin yanına geldi. Gerçekten de kurt söz verdiği gibi hiçbir şey yapmamıştı. Onun üzerine kurda dedi ki sen nasıl bir kurtsun anlamadım. Beni dedi irşad ettin, benim üstadım oldun, hidayetime vesile oldun. Hem de koyunlara, keçilere hiçbir zayiat vermemişsin. Ben de dedi sana bir tane keçi bağışlıyorum. O da afiyetle yedi gitti. Müsnet'te var mesela yani. Deminki söylediğimiz o geyik hikayesi, olayı, mucizesi Kadı İyaz'ın Şifa-i Şerif'inde var. Hatta Heysemi'nin Mecmu'u Zevaid'de var. Yani şimdiki bu olay da Müsnet'te var. Bir tane daha kurt hikayesi anlatalım isterseniz. Bir gün Mekke'ye doğru, Harem-i Şerif'e doğru bir ceylanı kovalıyordu kurt. Bu da Kadı İyaz'ın Şifa-i Şerif'inde var. Harem-i Şerif'e geldi. Harem-i Şerif hürmetine belli yani bunu görüyor. Görenler kim var mesela orada? Ebu Süfyan'la Safvan var. Henüz Müslüman olmamışlar. Ebu Süfyan peygamberimizin azılı düşmanı başta. Safvan da o gün Müslüman değil. Peygamberimizin düşmanı. Kurt geldi, Harem-i Şerif'e girdi diye onu bıraktı. Tam yakalamak üzereydi ama bıraktı. Belli yani çok bariz bir şekilde belli oldu ki Harem-i Şerif hürmetine yakalamadı kurt. Ebu Süfyan dedi ki hayret edilecek bir şey. Kurt tam yakalayacakken onu bıraktı, Harem-i Şerif'e hürmet etti. Ebu Süfyan'a kurt dedi ki insan gibi aynı konuşarak sana yazıklar olsun. Sen bu işe şaşıyorsun ama asıl dedi senin işin daha çok taaccübe değer bir şey. Sen dedi koskoca bir peygamber gelmiş onun düşmanlığını yapıyorsun. Yazıklar olsun sana dedi gitti.
Safvan'la Ebu Süfyan anlaştılar. Aman bunu kimseye söylemeyelim. Nasıl olsa dedi ikimizden başka gören yoktur. Yoksa anlatırsak bütün Mekke halkı Muhammed'e tabi olur. Yani o gün Müslüman olsaymış bu mucizeyi gördüğünde olmamış işte. Ne diyeceksiniz? Nice insanlar var. Böyle enteresan olaylara şahit oluyorlar. Aslında bütün kainat bir mucize. İnsanın kendisi bir mucize. Allah'ın ilahi bir sanatı. En basit bir kelimeyi bile yazılı görseniz Abdullah yazıyor mesela veya Muhammed yazıyor. Bu kendi kendine yazıldı deseniz size gülerler. Harfler kendiliğinden dizildi, işte Muhammed oldu. Değil mi? Hiç insan kendi kendine olabilir mi? Kainat kendi kendine olabilir mi? İnsana göre bir kainat, kainata göre bir insan harikulade yaratılmış. Her şey mucize. Aslında her şey onu anlatıyor. Allah'ı anlatıyor. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Allah hidayet nasip eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.